Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars ama robot karakterleri öldürmem yasak challenge yapıyoruz. Ben başladı. Arkadaşlar, Brawl Stars galiba beni çıldırtmaya çalışıyor. Ben anlamıyorum arkadaşlar. İyi ki bir öldürmem yasak challenge yapıyoruz. Hemen şuradaki El Primo'yu alacağım dedim. Bazı yılı geldi. Dediğim anda öldürdü beni. Hadi savuşturursun. Savuşturursun abi. Herkes birbirini kesiyor şu anda. Bize pek bir şey kalmadı. Aa, oynamaya devam. Şuradaki Byron'u alabilirsem çok güzel olacak. Aa, gene öleceğim. Gene öleceğim. Kaç kaç kaç. Aa, az kalsın ben öldürüyordum he. Son anda vurdu bazı yılı. Hadi alırsın abi onu. Onu aldı ama kendisi öldü ya. Neyse şu yükleri alıp hemen saklanalım. Onun gelmesini bekleyelim. Şuradaki takım full bazı yılı ve kestiler. Neyse en azından ikinci olduk.